Olaylar olaylar Ece.
Ne oluyor?
Bu hani Can'ın oynayacağı sinema filmi vardı ya. Devamlı teklif geliyordu, yapımcısı gizli tutuluyordu.
Hı, ee?
Meğer yapımcısı Murat Soykan'mış.
Ee?
Murat Soykan diyorum kızım, ne evet ya?
Ha, ya o Murat Soykan. Hani İtalyan yakışıklısı.
Ha?
Bizim Ayşegül'e yazan.
Nasıl yani?
Ayşegül'e yazdıran. Senaryoyu Ayşegül'e yazdıran.
Ha işte o. Şimdi Can'ın haberi yok tabii imzayı atarken. E bunlar da ne zamandır kanlı bıçaklılar.
Hı hı.
Can bunu şimdi öğrenmiş. Handan'ı aradı. Bir kalayladı, bir kalayladı. Ben böyle bir şey görmedim.
Ama Allah Allah o da oynayıversin yani. Niye öyle karakter atıyorsa.
Koskoca Can Tekin kızım bu. Emirvaki iş yapar mı öyle?
Öbürü de koskoca Murat Soykan yani ne olmuş?
O ne demek ya?
Yani onun da Can Tekin'den bence aşağı kalır bir yanı yok.
Bana bak Ece. Sen Ayşegül'ü de bu Murat konusunda böyle gazlıyor musun?
Yo yani. Ya canım kısmet kısmettir Allah Allah. Can Tekin yüzünden kızın önünü gördüğü mü var be?
Bir daha Murat Soykan'ı övmeyeceksin Ece. İstemiyorum bu evde. Ben konuşurken bana bak bana. Benim gözlerime bak öyle kaşlarını gözlerini devirerek öbür tarafa bakma. Bana bakacaksın. Öyle ya da böyle. Sahte mahte. Ayşegül Can Tekin'in karısı. Bitti. Finito bu kadar.
Ben Muratçıyım vallahi.
Ece.